Rüyada çiş yaptığını görmek, kişinin içinde biriktirdiği sıkıntılardan kurtulacağına, rahatlayacağına ve huzura kavuşacağına işaret eder. Eğer rüya sahibi çişini tamamen yapıp rahatlamışsa, maddi ve manevi olarak ferahlık yaşayacağına delalet eder. Ancak rüyada rahatlayamadığını hissediyorsa, bu durum gerçek hayatta da bazı konuların henüz çözüme kavuşmadığını ve kişinin bir şeyleri tamamlamak için çaba harcaması gerektiğini gösterir. Rüyada kaka yaptığını görmek, genellikle maddi kazanç anlamına gelir. Kişinin eline beklenmedik bir para geçebilir ya da iş hayatında büyük bir fırsat yakalayabilir. Eğer kişi ayakta kaka yaptığını görmüşse, kazandığı parayı iyi değerlendirmesi gerektiği, aksi takdirde bir süre sonra maddi sıkıntılar yaşayabileceği anlamına gelir. Donuna kaka yaptığını görmek, maddi anlamda büyük kazançlar elde etmeye, servet biriktirmeye ve yatırım yapmaya delalet eder. Rüya sahibi birikim yaparak geleceğini garanti altına alabilir. Tuvalete kaka yaptığını görmek, kişinin hayatında kendisine yük olan insanları veya eşyaları çıkarmaya karar verdiğine ve rahatlamaya başlayacağına işaret eder. Eğer tuvalet temizse, rüya sahibinin bazı krizlerden etkilenerek maddi kayıplar yaşayacağına yorumlanır. Ancak kirli bir tuvalet görmek, iş hayatında olumlu gelişmeler yaşanacağına, kazancın artacağına ve kariyerinde ilerlemeler olacağına delalet eder. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplamak için hep burada olacağım. Daha fazla ayrıntılı yorumları Rüya Yorumları kanalımızda bulabilirsiniz.